Bir zamanlar, Pamuk, İnci ve Karanfil adındaki üç koyun, huzurlu bir vadide mutlu bir şekilde yaşarlardı. Ancak bir gün, vadilerine kötü bir adam gelmişti. Bu kötü adam, vadideki tüm güzellikleri ve bolluğu kendi çıkarı için kullanmaya kararlıydı. Kötü adam, koyunların otla beslendikleri yerleri kapattı, su kaynaklarına engeller koydu ve vadideki diğer hayvanları korkuyla sindirdi. Pamuk, İnci ve Karanfil, yaşadıkları bu değişiklikleri üzüntüyle izlediler, ancak sessiz kalmaya kararlı değillerdi. Koyun kardeşler, bir araya gelerek köylerini kurtarmak için bir plan yapmaya karar verdiler. İlk olarak, vadideki diğer hayvanlarla iletişim kurmaya başladılar. Kuşlar, tavşanlar, sincaplar ve diğerleri, birlikte hareket ederek kötü adamın zulmüne karşı durmaya karar verdiler. Planlarını uygulamak için koyunlar ve diğer hayvanlar bir araya geldi. Birlikte, kötü adamın yerleştirdiği engelleri kaldırdılar, su kaynaklarına yeniden ulaşılabilir hale getirdiler ve otla beslenmeyi yeniden sağladılar. Birlikte güçlendikçe, kötü adamın etrafındaki korku bulutları dağılmaya başladı. Ancak, kötü adam vazgeçmek niyetinde değildi. Koyunlar ve diğer hayvanlar, son bir hamleyle kötü adamı vadiden uzaklaştırmak için bir plan yaptılar. Gece vakti, koyunlar ve diğer hayvanlar, vadideki tüm güzellikleri kullanan kötü adamın karşısına çıktılar. Pamuk, İnci ve Karanfil, kötü adamın kalbindeki sevgisizliği anlamaya çalıştılar. Ona, vadideki güzellikleri paylaşmanın, birlikte yaşamanın ve sevgiyle yaklaşmanın daha büyük bir mutluluk getireceğini anlattılar. Kötü adam, koyunların ve diğer hayvanların samimi sözleri karşısında düşündü ve içindeki değişimi hissetti. Sonunda, kötü adam, yanlış yolda olduğunu anladı ve vadiden ayrılarak başka bir yere gitmeye karar verdi. Koyunlar ve diğer hayvanlar, vadilerindeki huzuru yeniden kazanmışlardı. Pamuk, İnci ve Karanfil, birbirlerine olan güçlerini ve vadilerindeki diğer hayvanlarla birlikte verdikleri mücadeleyi kutlayarak, vadilerindeki huzuru yeniden inşa ettiler. Masalın sonu, sevgi, dayanışma ve cesaretin kötülüğe karşı galip geldiği, vadideki hayvanların birbirine olan bağlarını güçlendirdiği bir hikayeyle geldi. Pamuk, İnci ve Karanfil ile diğer hayvanlar, vadilerine geri dönen huzuru ve mutluluğu hissettiler. Kötü adamın gitmesiyle birlikte, vadide tekrar neşe dolu günler başlamıştı. Koyunlar, diğer hayvanlar ve hatta vadideki bitkiler bile, birbirlerine olan sevgi ve dayanışmanın gücünü hissediyordu. Pamuk, İnci ve Karanfil, diğer hayvanlarla birlikte, vadilerindeki güzellikleri korumak ve paylaşmak için bir söz verdiler.
Herkes, birbirine yardım etmeye, sevgiyle yaklaşmaya ve vadilerini birlikte korumaya kararlıydı. Birlikte geçirdikleri bu zorlu süreç, vadideki her canlının birbirine olan değerini daha da anlamalarına neden olmuştu. Ve vadideki günler, sevgi dolu bir harmoni içinde devam etti. Koyunlar, diğer hayvanlar ve hatta vadideki çiçekler, birbirlerine olan sevgilerini her geçen gün daha da pekiştiriyordu. Vadideki her canlı, Pamuk, İnci ve Karanfil'in önderliğinde, sevgi, anlayış ve dayanışma içinde yaşamaya devam etti. Ve masalın sonu, Pamuk, İnci ve Karanfil'in vadilerindeki huzuru ve sevgiyi korumalarıyla geldi. Herkes, bu masalsı hikayeden güç alarak, sevgiyle dolu bir dünyanın ne kadar değerli olduğunu kavradı. Koyun kardeşlerin vadisi, birlikte geçirdikleri bu zorlu ancak güzel maceradan sonra daha da güçlenmiş ve sevgiyle parlamıştı. Ve öylece, Pamuk, İnci ve Karanfil'in önderliğindeki vadideki hayvanlar, sevgi ve dayanışma ile dolu bir dünya yaratmışlardı. Vadideki her canlı, birbirine değer vermenin, sevgiyle yaklaşmanın ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlamıştı. Koyunlar, diğer hayvanlar ve vadideki bitkiler arasında sevgi dolu bir uyum hakimdi. Her bir canlı, Pamuk, İnci ve Karanfil'in yaşadığı zorlu ancak güzel maceradan aldıkları dersle, vadilerini bir aile gibi korumaya devam etti. Ve masalın sonunda,